Arkadaşlar merhaba.
Birazdan korkuluğumuz takılacak. Arkadaşlar geldi şimdi kaynak işlemlerini yapıyorlar, değil mi?
Tabii kaynak işlemimizi yapıp montajlayacaklar. Hemen gezelim atölyeyi. Usta 15 modül işlerimiz bitmek üzere. Bu işlerimizin sonuna geldik. Pazartesi günü uzunları gelecek. 6 adet sağlı sollu. Burada traktör dişlerimiz dönüyor. 0.8 modül 30 derece. Burada balata dişlerimiz. Ama mesele Liper tezgahında. Liper tezgah şu an 20M triger dişliye dönüyor. Kayışımız da burada. Bu parçalanmış. Bu kayışımızın yenisi alınacak. Biz bu kayışımıza göre yapacağız. Bu şekilde bu işimizi de indireceğiz. Bu işimizden de 5 adet var. Bu işimizi de açıp bitireceğiz. Toz azdırmada zincir dişli. Bu zincir dişlerimiz var. RS1 tezgahımızda da modül dişlerimiz. Böyle hızlı hızlı bir şeyler çıkartıyoruz.
Dikkat edin. Görüşmek üzere.